Sizlerle güzel bir su muhallebisi yapalım. Bu da eskilerden, nenelerimizden. Ben çok severek yapıyorum, severek de yiyorum. Şimdiki ismiyle su muhallebisi ama bizim nenelerimizin ismiyle titrek bulamaç. Ölçü normalde kullanmıyorum ama yaparsanız sizin için ölçü kullandım. 8 bardak su koydum. Ölçerek koydum suyumu. Yani miktar olarak da bu kadar yaparsınız diye azaltıp çoğaltabilirsiniz. Burada nişastamız var. Ve şekerimiz. Başka bir malzememiz yok. Şimdi nişastasını koyalım. Bismillah diyerek. Bir, şöyle dolu dolu. 2, 3, 4, 5. Yeterli mi diye düşündüm. Normalde hiç ölçmeden koyuyorum ya. 5 kaşık koydum. Bir kaşık daha koysak mı acaba? Hadi koyalım. 6 kaşık. 8 bardak su, 6 kaşık da nişasta koydum. Bunun da kolay yolu var. Koyu olursa kenarda biraz su kaynatacağım. Hemen ilave ederim. Duru olursa da nişastayla suyu eritip katabiliriz. Yani tam ölçü olarak şu an 6 kaşık nişasta koydum. Şekerimizi koyalım. Yine ölçü kaşıkla 2, 3, 4, 5. Tabi bardakla ölçmem lazım aslında da. 6. Kaşıkla başladık artık. 7, 8. Bir bardak suya bir kaşık şeker. Bence az gelir. Eşim de az tatlı sevmez. 10 tam sabitliyorum. 10 kaşık da şeker koydum. Şimdi ölçülü bakalım. Nasıl olacak? Ölçüsü süper oluyor. Ölçülü yaptık. Nasıl olacak? Merak ediyorum. 8 bardak normal su bardağıyla su. 6 kaşık nişasta. 10 kaşık da şeker koydum.
Dediğim gibi biraz su kaynatacağım. Eğer koyu olursa hemen su ilavesi yapacağım. Çaydanlığımı alıyorum. Yapacak bir şey yok. Bizde çareler tükenmez. Biz kadınlar her türlü çözüm buluruz yani, koyuya da duruya da. Şöyle ilk önce Bismillah dedik. Suyumuzu da koyduk. Hiç daha videoyu kesmedim. Şimdi eritiyorum. Az mı çok mu koyduk hep birlikte göreceğiz. Ben ölçü bunda da kullanmıyorum normalde. Göz kararı koyuyorum. Bunu nenemler yaptığı zaman, rahmetli nenemler ufak tepsiye koyar. Tepside böyle oynattılar mı titrer bu. Titrek, hani bulamaç oradan kalıyor. Keserler lokum gibi titrek bulamaç. Adı oradan geliyor yani. Ama ben şimdi tepsiye değil de dondurma kaselerine koyacağım. En kolay. Ben seviyorum. Benim ailede de seven bir ben, eşim de yiyor ama o kadar da pek istekli değil tabii. Kızım asla yemez. Puding olsa yer, <laughs> bunu yemez. Oğlum da. Yani benden başka seven yok. Eşim de o eşlik ediyor bana, yiyor gene. Sağ olsun. Böyle karıştıra karıştıra 5 dakikada olacak. Devamlı karıştırıyoruz, bırakmıyoruz böyle. Ben servis için dondurma kaselerime dolduracaktım hepsini, vazgeçtim. İki tanesini buna eski usul, nenelerimizin usulünden yapmak için de Ufak şöyle annemden getirdiğim bir tepsim var. Bununla tarhana doğruyorum. Normalde annem geldi mi umaç çorbası. Ona koyacağım yani. Eski tarifse servisini de eski yapalım. Nenelerimizin yaptığı gibi. Buraya da iki tane kase indirdim. Dolabın yukarıda onlar. Bir olsun bakalım. Servisi de olur. Buna da en güzel yakışan Hindistan cevizi üzerine serpiyorum. Nar olduğu zaman nar da güzel yakışıyor. Nar çok güzel yakışıyor hatta. Dolaba koymuştum nar. Attım hepsini. Hiç hepsi öyle yumuşamış. Bir daha da kesinlikle nar koymam buzluğa. Derin dondurucuya. Bu muhallebinin üstü için kullanırım diye. Ama baktım olmuyor yani. Dondurucudan çıkartıp. Bir daha da hiç uğraşmam. Bak başladı koyulaşma. Böyle oldu mu zaten hemen oluyor. Güllerimi de buraya getirdim. Yine göreyim onları karşımda. İyice solana kadar tutacağız. Sularını değiştiriyorum tabii. Bak başladı. Ölçü bakalım işe yarayacak mı? Merak ediyorum. Koyu mu duru mu olacak? Su kaynadı galiba. Koyu olursa dediğim gibi biraz su. Duru olursa da nişasta eritip katın. Tam kıvam oldu galiba. Bence iyi. Kıvamı güzel. Gerek yok. Ne suya ne nişastaya. Tam, tam ölçülü bir tarif verdim ilk defa sizlere. 8 bardak su, 6 kaşık nişasta, 10 kaşık da şeker. Şekeri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, kıvam bu zaten. Bundan daha durusu, daha da koyusu olmaz. Çok da kaynatmamıza gerek yok. Ocağı biraz kısalım.
Servisini yapalım. Tamamdır. Titrek bulamacımız oldu. Ocağı kapatıyorum. Suyu da kapatıyorum. Gerek kalmadı. Servislerini yapalım. Şöyle bir tepsime dökeyim. Geri kalanını da kaselerime koyayım. En mantıklısı o. Gördüğünüz gibi tepsim ufacık dedim. Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk hesabı. Bayağı bir aldı. Bu kaseler de büyük olduğu için şöyle ufak kaselerime koydum. Geri kalanlarını. Tepsi bayağı bir aldı. Bana çok ufak geliyor bu da. Hadi olsun, böyle olsun bu sefer. Dondurma kaselerimizi yerine kaldırabiliriz. Ve üzerine Hindistan cevizlerini serpeceğim. Biraz soğusun tepsideki, aynı nenelerimizin yaptığı gibi onu keseceğim soğuduktan sonra. Servisini öyle. Yani eskiden tabii tepsiden yeniyordu her şey. Şimdi tabii ki modernleşti her şey. Tabaklar bir sürü, kaseler. Ama ben vazgeçmiyorum. Ben eskilerden yana olduğum için taranayı da tepsiye doğrarım. Annemin umaç çorbası da tepside. Hepsi tepside. Kaçamağımız da. Su muhallebilerim oldu. Yani titrek bulamacım. Burada da Hindistan cevizim var. Güzelce bir süsleyelim. Ama nerede? Oturma odamda. Alıp gidiyorum. Titrek bulamacımı yani su muhallebisini aldım. Masama da geldim. Tabii güllerin yanında çekim yaptığım için güllerimi de getirdim. Şöyle. İşte nenelerimizin titrek bulamaç dediği bu. Şöyle bak. Bu tepside sallanıyor ya böyle. Bundan buna titrek bulamaç deme sebepleri bu. Yani bulamaç yapıyoruz ya biz. Bu da titrek bulamaç. Ondan ismi kalmış yani titrek bulamaç. Ben şimdi şöyle bir Hindistan cevizi koyalım üstlerine. Biraz daha lezzetlendirelim. Böyle de güzel. Hiçbir şey katmadan da.
Poşetten de dökmedim bunu. Hata yaptım galiba. Böyle olmayacak. İyi kesememişim. Tekrar poşetimi kestim. Şöyle biraz üzerine dökelim. Güzel yakışıyor. Buralara döktük ama sıkıntı yok. Şimdi sileriz. Tepsiye dökmek istemiyorum. Onu orijinali kalsın böyle. Nasıl yapılıyorsa eskilerden öyle kalsın. Peçetemiz hazır tabii. Şimdi tadımını yapabiliriz bulamacımızın. İşte son görüntü bu. Son manzara bu. Nasıl? Süper. Harika. Bunu soğuduktan sonra kesiyorlar ama ben şimdi çekim için keseceğim. Bakalım nasıl olacak. Soğuyor çünkü o zaman lokum gibi çıkarıyorlar onları. Sıcakken çıkmaz büyük bir ihtimal ama kesimini gösterelim. Bismillah diyorum. Şöyle gösteriyorum. Soğumasını bekleyemedim. Kesimini böyle yapıyorlar. Şöyle döndürelim tekrar. İşte orijinali bu. Titriyor çünkü. Titrek bulamaç buradan kalmış ismi. Bak keserken bak. Titremeyi görüyorsunuz. İşte bu. Titrek bulamacımızın orijinali bu. İlk tadımı da ondan yapalım. Soğumasını bekleyemeyeceğim. Bismillah. Ben bayılıyorum buna. Çok seviyorum. Tam istediğim gibi olmuş. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.